Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun zamandır sizlerden uzak kaldık. E, işlerimizin yoğunluğu sebebiyle video çekemedik. Bilgi paylaşımında çok fazla bulunamadık. Öncelikle bunun için kusura bakmayın. Biliyorsunuz sizlere söz verdik. E, bildiğimiz, tecrübe ettiğimiz her şeyi sizlerle paylaşacağız. E, bugün artık bu videoyu çekerek e, yeni bir başlangıç yapıyoruz ve artık daha fazla bilgi paylaşımı yapacağımız videoları YouTube üzerinden sizlerle paylaşmaya başlıyoruz. Bugün ilk konumuz harita üzerinden mera nasıl bulunur? Özellikle yeni başlayan arkadaşların en büyük sıkıntıyı yaşadığı noktadır bu. Ee, genelde bilen kişilere sorulur, nokta istenir. İşte bazı insanlar paylaşır noktaları, bazıları paylaşmaz. Paylaşsalar da hani çok verimli noktalar değildir o. Çünkü kimse e, en çok verim aldığı noktayı paylaşmaz. Bu, bu bir gerçektir. Yani ben de paylaşmam. Diğer arkadaşlar da paylaşmaz. Çünkü noktalar emek çekerek bulunur. Ee, herkesin bildiği nokta zaten çok da verimli değildir işin gerçeği. O yüzden gizli tutmak aslında, yani siz de zamanla tecrübe kazandığınız zaman bunu anlayacaksınız. Doğru olan gizli tutmaktır. Şimdi ben size kendi noktanızı nasıl bulursunuz? Bunu detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım ve umarım siz de bu konuda bu anlattıklarımla başarılı olursunuz. Öncelikle arkadaşlar iki tür mera vardır. Birinci mera türü geleneksel taşlar olarak, geleneksel meralar olarak da söylenen, işte balık çiftliklerinin kenarları, işte e, ne bileyim e, boru hatları ya da işte herkesin bildiği meşhur taşlar. İşte Antalya'da mesela e, Bereket Tepesi var. Onun gibi farklı meralar var. Yani bu, bu meraları herkes biliyordur ve her zaman gittiğinizde orada bir iki tane tekne görürsünüz muhakkak. Ee, bu meralar da ara sıra denenmelidir tabii ki ama dediğim gibi balıkların, bir yöredeki balıkların popülasyonunun yüzde yirmisi oradaysa daha keşfedilmemiş yerlerdeki balıklar yüzde seksendir. Bu oran hiç şaşmaz yani. Ben genelde geleneksel meralarda fazla vakit geçirmem. Çünkü dediğim gibi bizim hedefimizdeki balıklar zaten hani kaliteli balık sınıfına giren laos türleri, dip balıkları ya da iri kuzular, bu tür balıklardır ve biz sonuçta slow jig yapıyoruz. Ee, yanımızda bir canlı av yapan teknenin olmasını istemeyiz ya da işte ne bileyim çok kalabalık olmasını istemeyiz. Çünkü balık tedirgin olduğu zaman jige kolay kolay atlamaz. Ya da aynı şekilde canlıya da atlamaz. Yani nerede bir çokluk varsa oradan uzak durmanız gerekir. Bana göre birinci e, etken budur mera bulurken.
Bulunduğunuz merada ne kadar e, yalnızsanız o mera ne kadar bakirse o kadar iyi sonuç alırsınız. Peki bu bakir meraları nasıl bulacağız? E, bu keşfedilmemiş yerleri nasıl keşfedeceğiz? E, bunları şimdi detaylı bir şekilde anlatacağım size. E, öncelikle bu emin olun ki çok zamanınızı alacak. Yani öncelikle bu konuda sıkılmayacağınızdan emin olmanız lazım. Çünkü bu gerçekten çok zaman harcanacak bir konu. Ama bu yani sonuç olarak bu harcadığınız zamana da değecek bir durum. Şimdi ben detaylı bir şekilde e, haritayı kullanarak bunu nasıl yapacağınızı detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar mera bulmak için, mera paylaşmak için, koordinatlarınızı belirlemek için yani hemen hemen tüm denizcilerin kullandığı en yaygın uygulama Navionics'tir. Ee, siz de eminim biliyorsunuzdur, bu uygulamayı kurmuşsunuzdur telefonunuza. Meraları genelde buradan buluyoruz ve buradan işaretleyip yedeğini genelde burada tutuyoruz. Ee, gördüğünüz gibi bende de hemen hemen tüm balık aldığım noktalar falan işaretlidir burada. Ee, şimdi daha önce çok denemediğim noktalara bakıyorum. Evet, şöyle yapalım. Bakın şurada bazı burunlar var. Çukurlar var. Öncelikle bizim Antalya'yı baz alarak anlatıyorum bunu. Ee, Antalya'da kısa bir hat var. Kıyı şeridinden yaklaşık e, iki kilometre kadar düşünün. iki kilometre kadar seksen metreye kadar düşer. Ama hafif hafif bir düşüş var. Ondan sonra e, yaklaşık seksen metreden direkt iki yüz, üç yüz, hatta bazı yerlerde beş yüz, altı yüz, sekiz yüze kadar düştüğü oluyor. E, derinlik birden burada düşüyor. Yani şu hat çok keskin bir yamaçla doludur. E, ve şu hat, yani seksen metreden kıyıya kalan, kadar olan hat genelde balon istilasına uğramıştır. O yüzden buradaki avcı balık popülasyonu ya da diğer balıkların popülasyonu oldukça azalmıştır zamanla. Hatta neredeyse tamamen kuru bir yer haline gelmiştir. Çöl desek yeridir yani. Canlı yaşamıyor. Ama bazı yerlerde işte şu boru hattı gibi boru hatları var. Ee, mesela kuzu sürüleri de buradan, mesela bu hattan çıkıp boru hattında avlanır. Sonra tekrar derine geri döner. Bizim o yüzden e, yani mera bulmak istiyorsak bizim bu derinden çıkan balıkların yollarını bulmamız lazım. Ya da onların e, geçiş noktalarını ya da onların derindeki dinlenme yerlerini bulmamız lazım. Çünkü arkadaşlar biz slow jig yapıyoruz yani. Tutup da yirmi metrede otuz metrede sürekli jig yapmamıza gerek yok. Biz iki yüz metreye kadar slow jig yapabiliriz. Hatta zorlayıp kendimizi üç yüz metreye kadar da yapabiliriz. Bu yüzden bizim öncelikli hedefimiz şu hattaki, e, geçiş noktalarını bulup oralara işareti koyup, e, daha çok oralarda vakit geçirmemiz ve balık almamız gerekir. Şimdi detaylı bir şekilde anlatmaya devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi ben diyelim ki yarın ava gideceğim ve şöyle bir bölge seçtim kendime. Ee, bu bölgede benim noktalarım çok az. Çünkü bu nokta Göynük borusundan ileride, e, Kemer burnuna kadar olan mesafede, yani Antalya ile Kemer'in tam ortasında kalan bir nokta. Kemer'den gelsek uzak, Antalya'dan gelsek de uzak. O yüzden pek tercih etmediğimiz bir bölge. E, bu yüzden buralar daha bakir olabilir aslında. Gidip denemek lazım. E, şimdi noktaları seçerken arkadaşlar, e, burada birçok mera olabilecek nokta var. Yani aslında çok verimli olabilecek bir yer. Ama biz yarın sabah ava gideceğimiz ve bu noktaları hiç bilmediğimiz için ilk önce bizim, e, havaya bakmamız lazım. Neden havaya bakmamız lazım? Az sonra bunu anlatacağım detaylı bir şekilde. Havaya bakmak için bizim Windy programını açıyoruz. Ve burada bakın ev işareti var. Ev işaretine basılı tutuyoruz. Aşağıda şu şekilde değerler çıkıyor. Daha sonra burada temel yazan yere tıklıyoruz. Ve burada dalga ve gelgit var. Dalga ve gelgite tıklıyoruz. Bakın oklar çıkıyor. Şimdi anlatacağım. Biz ava nereye gidecektik? Kemerle Göynük arasında, yani Kemer ve Göynük arasında şu kısımda bir yer. Bunu yaklaştırabiliriz hatta şöyle. Evet, yerimizi seçtik, yaklaştırdık ve yarın diyelim ki saat dokuzda ava gideceğiz biz bu bölgeye. dokuzda bakın burada bir wind var, bir shell var, bir de shell iki var. Yani wind rüzgar, shell dalga, shell iki dalga. Şimdi biz sabah dokuzda bu bölgeye ava gideceğiz ve rüzgar yönünü bize bu şekilde gösteriyor. Şimdi arkadaşlar biz akıntıda av yaparken genelde rüzgarı kullanırız. Çünkü eğer yüzey akıntı farklı yöne değilse genelde rüzgarın yönünde tekne akar. Yani rüzgar nereye esiyorsa tekne de oraya akar. Yani şöyle haritayı biraz daha küçültüp baktığımız zaman bizi yarın, e, ava gittiğimizde rüzgar Kemer burnuna doğru gönderecek.
Yani kuzeyden güneye doğru yönlenecek, öyle diyelim. Yani biz Navionics haritasını açtığımızda da yönümüz bu yöne olacağını düşüneceğiz. Şimdi tekrar Navionics'e geldik ve aynı bölgeyi seçtik. Yaklaştıralım arkadaşlar. Burada güzel olan yerler var. Evet, mesela şu burun kaç metreymiş? seksen dört metre. Yani şu kısım genelde balık yapabilecek bir tekne, e, nokta. Buraya bir işaret koyalım. Add marker diyoruz. Buradan isim yazıyoruz buna. Ee, ne diyelim? Tarama bir diyelim. Pin koyalım. Save diyelim. Kaydettik. Yani bu noktaya birinci şeyi koyduk. İşareti koyduk. Şimdi biz arkadaşlar tarama yaparken daha önceki videolarımda anlatmıştım. Ee, her zaman derinden başlayıp yükseğe doğru taramamız lazım. Rüzgar yönü de bu şekilde attığı için bizi, yani muhtemelen başlangıç noktamız şuralar bir yer olacak. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Bakalım yüz otuz iki. Bakın yüz doksandan başlıyor. yüz otuz ikiye kadar tarıyor. Ama şurada, şu bölgede çizgiler sıklaştığı için anlıyoruz ki yani şu bölgede daha hızlı bir yükseliş var. Demek ki burada bir kayalık var muhtemelen. O yüzden şurası çok önemli bizim için. Hem de istediğimiz noktalar ne demiştik daha önce? Mesela Laos arıyorsak biz yüz kırk ile seksen arasına daha sık bakmamız lazım. Ya da kuzuların en çok geçiş yapıp ya da yamaçta avlandığı yerler yüz seksen ile seksen metre arasında oluyor. Aynı zamanda bu seksen metre tepesinde de yine sinarit gibi, kuzu gibi diğer avcı balıklar da yer alabiliyor. Ve bu yamacın şöyle gelmesi de ayrıyeten bir cazip hale getiriyor. Çünkü avcı balıklar genelde her tarafı görebiliyor buradan. O yüzden burası önemli bir nokta bana göre. Şimdi bizim rüzgar da bizi buradan atacağına göre ikinci noktamızda neresi oluyor? Muhtemelen şurası oluyor. yüz kırk, yüz elli, yüz altmış. Hatta arkadaşlar burayı zorlayıp yüz seksenden bile başlayabiliriz. Ben yüz seksenden başlatacağım.
Buraya da bir nokta koyuyorum. Tara bir iki yazıyorum bu sefer. Yani biz yarın şurayı tarayacağız. Öyle düşünün. Ee, buraya geleceğiz. Jig'i atacağız. Tekne yavaş yavaş rüzgarla akacak. Burada bir sanal çapı açmamız gerekebilir. Çünkü eğer çok hızlı atarsa rüzgar bizi muhtemelen jig takılır. O yüzden mesela diyelim e, jig'i görüyorsunuz zaten. Çok açıldıysa jig, tekneyi durdurup jig'i altınıza getirip devam etmeniz lazım. Ama hiçbir şekilde jig'i tekneye çekip tekrar atmayın. Yani mera ararken, yeni mera ararken e, ben jig'i toplayayım tekrar atayım falan o şekilde yapmayın. Tekneyi durdurun gerekiyorsa jig'i tarayarak altınıza getirin. Ondan sonra devam edin. Çünkü arkadaşlar burası yüz seksen metre, burası seksen iki metre. Şu bölgede genelde yüz otuza kadar oluyor. yüz seksen metreden yüz otuza kadar e, pörtlek olur, tongabaşı olur, kuzu olur. E, yani üç tane balık türü var burada. Öyle düşünün. Burada da yüz otuzdan sonra da, yani yüz kırktan sonra hatta yüz kırkta seksen arasında da laos olur, kuzu olur, tongabaş olur, sinarit olur. Yani o bölgedeki tüm avcı balıklar olabilir bu bölgede de. O yüzden bu jigi hiç atlatmadan e, onar metrelik, yirmi metrelik aksiyonlarla kaldır bırak yapmanız lazım. Denemeniz lazım yani burayı. Ha, burayı denediniz ve sonuç alamadınız değil mi? İkinci olarak bu sefer buradan başlayın, buraya kadar gelin. Yani şöyle göstereyim. Bu iki noktayı baz alın yani. Buradan taradınız, balık çıkmadı. Hemen bunun bir yirmi metre, otuz metre ilerisine gelip buradan başlayıp bu sefer buraya doğru akın. Burayı deneyin. Yine aynı şekilde burası muhtemelen olmaz çünkü bu, burada şey daha kısa bir tarama yapmanız lazım. Şuradan gelmeniz lazım. Yani bu şekilde şu hattı akıntıya bakan tarafı yani komple deneyin. Burada diğer akıntıya bakan taraf şurası. Evet. Bir noktada buraya koyalım. Tara iki diyelim.
İkinci taramada bakın burada yine şöyle geliyor bir hat. Ama bizim taramayı şuradan başlatmamız lazım. Niye? Çünkü biz e, şurayı yatay taramış olacağız. Yani aslında böyle taramamız gerekirken böyle taramış olacağız. O yüzden oraya gerek yok. Şuradan mesela bu, bu sefer şöyle düşünün. yüz yirmi yüz otuzdan başlıyor. Evet. Bir marker da oraya koyuyoruz. Tara iki bir. Yani tarama şu şekilde oluyor. Akıntının her zaman sizi yükseğe doğru götürmesi önemli. Mesela diyelim ki siz şurada tarasanız, tam tersine gelsek şimdi. Şurada bir işaret de varmış hatta. Diyelim ki şu noktadasınız. Burada altmış iki metre var. Diyelim ki buradan attığınız jigi buraya doğru taradınız. seksene düşüyor bakın. Burada balık alma şansınız çok düşük. Niye çok düşük? Çünkü e, balıklar genelde yamacın karşısına doğru e, dönük olur. Yani av yaparken genelde yamacın, çünkü hem av yapacak hem de kendini tehlikelere karşı koruyacak. Bu yüzden asla bu tarafa dönük olmaz balıklar. Genelde bu, bu tarafa doğru dönük olur. Çünkü hem kendini çevreden gelecek tehlikelere karşı korur hem de e, avlayacağı balıkları daha detaylı görebilir. Bu yüzden e, genelde yamacın karşısına doğru bakar. E siz de jigi buradan getirdiğiniz zaman e, balık jigi görmeyecek ya da gördüğünde aşağı düşmüş olacak zaten. Tekrar dönüp bakmayacak kolay kolay. O yüzden taramada benim en iyi aldığım sonuç her zaman e, derinden sağa doğru olan taramalardır. Ve akıntı yönü de çok önemlidir. Çünkü akıntı ne yöne ise e, küçük balıklar genelde akıntıyla sürüklenir ve büyük balıkların ağzına düşer. E, öyle de bir şey var. E, o yüzden her zaman akıntı yönünde derinden sağa doğru tarama yapmanız lazım. Peki bu bölgede başka nereleri tarayabiliriz? Onlara bakalım. Bu sefer rüzgarı kullanmayacağız. Ama bizim sanal çapamız var. Ee, sanal çapası olanlar için sanal çapayla e, av yapacağımızı varsayıyorum. Bakın burada güzel bir çukur var. Ortalama yüz metre. Yine aynı bölgede. Bu çukura bir nokta koyuyoruz. Pin seçtik.
Tara üç dedik. Ortalayalım şöyle. Buraya jigimizi attık. Ondan sonra denedik. Bakın şurada yine çok keskin bir yükseliş var. altmış ikiye kadar çıkıyor doksandan. Ee, burada muhtemelen kayalık bir sert kayalıkların olduğu bir nokta. Yani sanal çapayla biz hem buraya hem buraya hem de buraya kadar o çukurdan tarayabiliriz. Yine aynı şekilde e, buraya doğru tarayabiliriz ama buradaki çizgiler biraz daha fazla aralıklı olduğu için muhtemelen yavaş bir yükseliş. Yani bu yükseliş genelde kum olabilir. Kum olduğu zaman da balon balığı çok fazla olabilir. Yani biz Akdeniz için söylüyorum. Ee, şu kısım çok fazla balon vardır muhtemelen. Ama bu kısımda e, muhtemelen dip balıkları çok fazla olabilir. Yani arkadaşlar Laos genelde şuradan çıkar. Yani benim aldığım Laoslardan bahsediyorum. Genelde bu şekilde sık yükselişlerdeki kayalıkların içinde barınıyor, saklanıyor ya da avlanıyor. Yine şu altmış iki kuzu tepesi olabilir muhtemelen. Kuzu da buraya çok girebilir. Ama işte doğru zamanda av yapmak lazım orada. Burada bir biri almış, işaretlemiş e, kuzu diye. O kuzu da muhtemelen tepeden inmiştir ya da e, aşağıdan yukarı geçerken geçerken almıştır. Çünkü burası da muhtemelen kum, kumluk. E, şunu da söyleyeyim, ekranda kumluk mu değil mi, nasıl? Mesela buraya biz işareti koyduk. Bakın şuradan buraya kadar tarayacağız. Ama biz tararken zemine bakıyoruz. Yükseliyor ama çok düz bir şekilde yükseliyor. Bunun e, ekran görüntüsünü de atacağım size. Çok düz bir şekilde yükseliyorsa e, ekran görüntüsünde, yani anladınız, burası kum, kum bir iniş. Orayı taramanıza gerek yoktur. Çünkü orada balık olmaz. Ama girintili çıkıntılı bir zemin yazıyorsa balık bulucu ekranda, orası kayalıktır. Ora balık yazmasa bile taramanız lazım. Yani kısacası arkadaşlar e, meraları bu şekilde bulup işaretliyoruz. Taramayı yapıyoruz ve balık aldığımız yer bizim için potansiyel bir geçiş noktası, potansiyel bir mera. Yani orayı e, fırsat buldukça deneyip Aynı sonuçları alabilirsiniz. Ama mera dinlendirmek çok önemlidir arkadaşlar. Bu, bu da en, en sık yapılan hatalardan biridir. Mesela siz burada balık aldınız. Ertesi gün geldiniz, tekrar balık aldınız. Yani bu burayı kurutana kadar devam etmeyin. Bu merayı muhakkak balık aldıysanız bir hafta iki hafta dinlendirin. Orası o stresi üzerinden atsın. Ondan sonra gidin tekrar balığınızı alın. Yani daha uzun süreli mera kullanımı olur. Siz buradan balığı aldıysanız artık bir sonraki avda farklı bir nokta bulun. Ee, orada avınızı yapın. Arkadaşlar az önce de söylediğim gibi mera dinlendirmek çok önemlidir. Bunu ilk başlarda ben de çok yaptım. Ee, balık, güzel balık aldığım meraları üst üste çok giderek o, oradan balığın çıkmasına sebep oldum. Daha sonra anladım ki biz e, merayı dinlendirmiyoruz. Merayı daha fazla dinlendirmemiz lazım. Buna dikkat etmemiz lazım. E, aynı meraya sürekli gitmek yerine farklı meralar bulup e, bir döngüye sokmamız lazım bu sistemi. Mesela bir e, bir kez bir merada balık aldık. Orayı üç hafta boş bırakmamız lazım ki oradaki popülasyon kendine gelsin. Yani bir yıl içinde şöyle kendinize şöyle bir hedef koyabilirsiniz. Bir yıl içinde ne kadar çok mera bulursanız ondan sonraki yıl e, daha rahat bir döngü geçirirsiniz. Yani çünkü balıklar da mevsimsel olarak e, meralar değiştiriyor. Siz de bu takvimle daha iyi sonuçlar alırsınız bu sayede. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım siz de bu teknik sayesinde güzel meralar bulursunuz. Güzel avlar yaparsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Herkese rastgele.